A R N T V'den hepinize merhabalar. Günün öne çıkan önemli gelişmeleriyle karşınızdayım. Üç önemli gelişmeyi sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Bu gelişmelerin detaylarına geçmeden önce ana başlıklarını sizlere aktarayım. Ee, bugün e, özellikle gündemde e, DEM Parti'ye hakaret vardı değerli dostlar. İYİ Parti Genel Başkanı Mustafa Dervişoğlu bugün e, grup toplantısında yaptığı konuşmada DEM Parti'ye hakaretler yağdırdı ve e, bu hakaretlerden biri e, alçaklık kelimesiydi değerli dostlar. Bu kelime üzerinde sosyal medyada DEM Partili isimler, milletvekilleri yoğun bir şekilde tepki göstererek yanıt verdi ama en iyi e, yanıtlardan biri DEM Parti'nin Ağrı milletvekili Sırrı Sakık'tan geldi. Sırrı Sakık mecliste e, alçaklık kime denir e, açıklamasını yaptı ve e, İYİ Parti'ye e, onların anlayacağı dilde yanıt verdi. O e, videoyu sizlere izleteceğim. Görüntülü bir haberimiz değerli dostlar. E, o videoyu izledikten sonra e, P K K yöneticilerinden Duran Kalkan Bahçeli ile ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulunmuş. O açıklamanın ayrıntılarını sizlere aktardıktan sonra son haberimiz de değerli dostlar, e, Suriye Demokratik Güçleri ve Şam yönetimi arasında uzlaşılan bazı maddeler var ve kamuoyuna yansıyan o maddeleri sizlerle paylaşacağım. Şimdi haberimize e, Sırrı Sakık'ın İYİ Parti'nin DEM Parti hakaretlerine verdiği yanıtı ve bu yanıtı T B M M'de verdi değerli dostlar. O videoyu izleyelim, ardından e, P K K yöneticisi Duran Kalkan'ın Bahçeli'ye verdiği yanıtı size sözlü olarak aktaracağım. Videoya beraber izleyelim.
İşte son süreçle ilgili hain, alçak kelimeleri havada uçuşuyor. Asıl alçaklık nedir biliyor musunuz? Ülkeyi birlikte kurduktan sonra dönüp Kürdü yok sayanlar alçaktır. Bir halkın dilini yasaklayanlar alçaktır. Bir halkın haklarını gasp edenler alçaktır. Kim alçaktır biliyor musunuz? On binlerce Kürdü faili meçhul cinayetlerle katledip bunlara ses çıkarmayanlar alçaktır. üç bin beş yüz Kürdün köyünü yakanlar alçaktır. Ölümler sürsün isteyenler alçaktır. Savaş devam etsin isteyenler alçaktır. Kürdün bir çakıl taşı olmasın isteyenler alçaktır. Kim ki bize alçak diyorsa alçağın en büyüğü de odur.
Evet değerli dostlar, e, DEM Parti'nin Ağrı Milletvekili Sırrı Sakık'ın e, İYİ Parti Genel Başkanı Mustafa Dervişoğlu'nun e, DEM Partililere atfen kullandığı alçak kelimesine böyle yanıt verdi ve son olarak e, son olarak da kim bize alçak diyorsa en büyük alçak o, e, odur diyerek e, net bir şekilde İYİ Parti'ye yanıt verdiğini izledik hep beraber. Şimdi P K K yöneticisi, e, yöneticisi Duran Kalkan'ın Bahçeli ile ilgili açıklamasını sizlerle paylaşmak istiyorum değerli dostlar. P K K üst düzey yöneticisi Duran Kalkan barış sürecinin e, birinci yıl dönümünde hükümetin adımlarını eleştirerek Devlet Bahçeli'nin sözlerini yerine getirmediğini ve sürecin tıkanmasında savaş rantçılarının rol oynadığını belirtti. Duran Kalkan barış sürecinin birinci yıl dönümünde Medya Haber T V'ye verdiği demeçte hükümet kanadının tutumunu eleştirdi. Türkiye'de barışa, demokrasiye karşı çıkan çevrelerin var olduğunu savunan e, Duran Kalkan, savaştan, baskıdan ve zulümden beslenenler var. Kandan beslenen e, rantçılar, e, buna savaş rantçıları demek en doğrusu dedi. Abdullah Öcalan'ın örgüt üzerindeki kararlarına değinen e, Duran Kalkan, Öcalan'ın P K K'nın örgütsel yapısını feshetme ve silahlı mücadele stratejisini sonlandırma yönünde aldığı kararları hatırlattı. Öcalan durumuna değinen Duran Kalkan, İmralı tecrit sisteminde bir değişiklik yok. Rehine durumu devam ediyor. Yasalar kısmen uygulanıyor ama o kadar şekilde e, ama o kadar şeklinde konuştu. Bahçeli'nin sürece ilişkin sözlerini anımsatan Duran Kalkan şunları söyledi. bir Ekim'de süreci başlatan davr- davranış Bahçeli'nindi. yirmi iki Ekim'de meclisteki görüşmesiyle adım attı. Ee, yirmi üç Ekim'de Önder Apo ile dört yıl sonra yapılan görüşme ivme kazandırdı. Ancak devlet cephesinde değişiklik yok. Bahçeli gelsin mecliste konuşsun. DEM Parti, e, DEM Parti grubunda konuşsun. Ankara'da siyaset yapsın sözlerini unutmuşa benziyor. Şimdi diyor İmralı'dan süreci yönetsin. Rehine koşullarında Rojava'ya çağrı yapsın. Rehine koşullarında ne yapabilir e, bir kişi? İmralı işkence tecrit sisteminde ne yapılabilir? Unuttu mu Devlet Bahçeli bunu? Bir, bir yıl geçti, hani sözlerinin gereği yerine getirildi mi? Hiç oralı olmuyor. Unutmuşa benziyor. Sözleri çok geriye düşmüş durumda. Yani sadece bir kurucu önder diyerek bizi kandıracağını sanıyor. Kalkan iktidarın e, taktiksel yaklaşımlarının süreci zayıflattığını ve rantçı çevrelerin saldırılarını körüklediğini savunarak e, hak, Hakaret etmekten, e, zehirli dil kullanmaktan çekinmiyorlar. Böyle barış, böyle demokrasi olmaz dedi. Sürecin bugünkü durumunu değerlendiren Duran Kalkan, P K K'nın on ikinci Kongresi kararlarına bağlı kaldıklarını belirtti. Duran Kalkan, değişim dönüşümü yapacağız. Demokratik siyaset stratejisinde ısrarlıyız. Bunun önü açılsın. Gerekli hukuki ve siyasi zemini oluşturulsun. Tüm örgüt olarak gereğini yerine getirmeye hazır, e, hazırız diye konuştu. Duran Kalkan, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Gazze'de ateşkes gündemi ile Şam, e, Şerm, Şarm el Şah e, ziyaretini de gündeme taşıdı. Türkiye'nin Kürtlerle ittifak yerine İsrail ve A B D'den medet umduğunu öne süren e, Duran Kalkan, buna rağmen Ankara'nın uluslararası enerji yolu projelerinden dışlandığını savundu. Duran Kalkan, halbuki gerçek dost, gerçek güç kendi yanında, Türkiye'de, Kürtlerde. İşte Kürtler altmış milyonluk bir toplum, sadece Türkiye'nin sınırları içinde değil, Orta Doğu'nun merkezindeler. En stratejik güç onlar. Şimdi bugün orada ellerini tuttukları o destek, e, o destek alırım dediklerinin yarın başlarına ne getireceğini göreceğiz. Biz söyledik sözümüzü, hala sürdürüyoruz. E, dananın e, kuyruğu Kıbrıs'ta kopacak, o zaman göreceğiz. Kimlerin başına neler gelecek ifadelerini kullandı. Evet değerli dostlar, e, dikkat çeken özellikle son cümle e, dananın kuyruğunun Kıbrıs'ta kopacağını söylüyor e, P K K yöneticisi Duran Kalkan. Bu da ilginç bir söz olduğu için altını çizmek istedim. Şimdi son haberimiz de e, Suriye Demokratik Güçleri ile ilgili değerli dostlar. E, uzlaşılan bazı maddeler var. O maddeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Kuzeydoğu Suriye'yi kontrol eden Suriye Demokratik Güçleri'nin e, Merkezi Suriye yönetimine entegrasyonu görüşmelerinde bazı aşamalar sağlandı. Buna göre Suriye Demokratik Güçleri'nin üç askeri tümen ve aralarında kadın savunma birlikleri Tugayı da dahil bir e, kaç bağımsız Tugay'dan oluşacak silahlı gruplar Suriye ordusunun yapısı içerisinde yer alacak. T yirmi dördün haberine göre, göre görüşmelere katılan S D G heyeti Kuzey ve Doğu Suriye'nin coğrafi çeşitliliğini yansıtan isimlerden oluşuyor. Bu kapsamda Kamışlı'dan Afrin'e, Kobani'den Derik'e, Heseke'den Deir Zor'a ve Rakka'dan, Rakka'ya kadar tüm önemli kentlerden yetkililer heyette yer aldı. Görüşmelere katılan heyette e, Deir Zor ve Rakka'dan önemli Arap isimlerin de yer almasını yerel dinamiklerin Şam'la entegrasyonda dengeli bir yaklaşım sergilenme e, sergileme amacı taşıdığı ve görüşmelerin sadece Kürt odaklı olmadığı mesajı e, verdiği ifade ediliyor.
Görüşmelerin detaylarını aktaran gazeteci Doğan e, Cihan'a göre Şam'daki buluşma on Mart iki bin yirmi beşte imzalanan anlaşmanın uygulanmasını hızlandırmak üzere tasarlandı. Taraflar dört ana madde etrafında yoğunlaştı. Öncelikle Kuzey ve Doğu Suriye ile Halep'te derhal ve kapsamlı bir ateşkes ilan edilmesi karşılaştır, e, kararlaştırıldı. Bu Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahallelerindeki gerilimleri sona erdirmeyi ve tüm Suriyelilerin istikrarlı bir ülkede yaşamasını güvence altına almayı hedefliyor. İkinci olarak S D G'nin Suriye ordusuna, İç Güvenlik Güçlerinin ise İçişleri Bakanlığı'na entegrasyonu masaya yatırıldı. Ayrıca heyetler anayasanın tüm etnik ve dini bileşenlerin temsilini garanti edecek şekilde değiştirilmesi konusunda uzlaştı. Şam'daki görüşmelere katılan isimlerden olan Kuzey ve Doğu Suriye yetkililerinden Foza Yusuf, S D G tüm Suriye'ye hizmet edecek şekilde Suriye ordusu içinde yer alacak. Hiç fark oluşturmadan e, tüm Suriye'nin ordusu olacak. Sadece bir grubun, bir mezhebin ya da bir milletin değil dedi. Evet değerli dostlar, özellikle entegrasyon konusunda e, bazı tümenlerin, üç tümenin e, belirlendiği ve bunlar katılacağı, ayrıca anayasada etnik e, etnik durumların, e, etnik grupların e, garanti altına alınması gerektiğini e, ve bu anayasanın e, maddelerin şu an bile e, eklenmesi ve bunun garanti edilmesi şartı koşulmuş ve buna e, bu iki maddede aslında uzlaşılmış bilgileri yer alıyor. Detaylarda bunları sizlere aktardık. E, geldik bir yayınımızın daha sonuna. E, e, bir dahaki video haberlerimizde görüşmek dileğiyle diyorum. E, kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.